Tamam.
Şeyden bana alıştır çekime, çekime alıştırmış. Sen nasıl edeyim sana?
Ahmet çekil çekil.
Efendim şurada Büyükşehir Belediye'miz bize uğraştı. Bir kitaplık yapmak için. Geldiler sağ olsunlar, kitaplığımızı yaptılar. Yani pandemi sürecinde özellikle çocukların köy yeri olduğundan dolayı internete biraz zor, erişime zorluk çekiyorlar. İşte merkez köy olduğundan dolayı çocukları çağırıyoruz. Tek tek kitaplarını veriyoruz. İşte haftalık bazda veyahut bitirdikleri zaman gelip tekrardan değişimini sağlıyoruz. Evet, kitapları alıp işte haftalık bazda veyahut kaç günde okumuşlarsa onların kaydını alıyoruz. Çocuklar atıyorum mesela bir 10 günde bitirmişlerse tekrardan gelip değiştiriyorlar çocuklar.
Kitaplık Büyükşehir Belediyesi tarafından buraya gönderildi. İşte çocuklar burada hem evlerine götürüyorlar hem de burada okuyorlar. Yani geri gelip buraya teslim ediyorlar.
Kitaplarımız Büyükşehir Belediye'miz tarafından sağ olsunlar temin edildi. Bizlere getirip sağ olsunlar ekiplerince kitaplığımızı dizdiler, bize yardımcı oldular. Çocuklarımızla birlikte hareket ettik ve çok memnun kaldık. Kitaplarımız her açıdan da donanımlı kitapları. Biz kendimiz de biraz inceledik. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Çocuklar açıkçası okumaya açlar. Biz kendimiz bunu daha iyi görebiliyoruz. Özellikle derslerine giren öğretmenlerimiz buna daha çok şahit olabiliyor. Ben kendim 4. sınıf öğretmeniyim. Çocuklara ben daha önce kitap temin ettiğimde de görebiliyordum. Yani çocukların bu kitaplara çok ihtiyacı vardı. Belediyemiz sağ olsun bunu düşünmüş ve zamanında geldi bence. Bu pandemi sürecinden sonra da çocukların böyle bir ihtiyacı vardı. Hem ufukları açılsın hem de biraz daha donanımlı olsun. Manevi anlamda, kültürel anlamda katkı sağlayacağını umuyorum.